Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere biraz V B A dilinin sintaksını, yani yazılım kurallarını, aslında dil bilgisini, yani V B A dilinin bilgisini, Türkçe'de dil bilgisi var ya, V B A dilinin dil bilgisini göstereceğim. Ee, şurayı büyüteyim. Artık şuraya çok yok kod yazmanın kendisiyle ilgili konuşacağımız için Excel'i kapatıyorum. Şurada başlayalım. Şimdi arkadaşlar, biz şuradaki formlarımızı, şunları bir silelim baştan. Çünkü bizim esas kod yazacağımız kısım, e, modüller olacak. Formlarla daha çok kullanıcı ile irtibata geçmek istediğimiz zaman, class'larda daha çok formumuzu bir kütüphaneye çevirip kütüphane içerisinde yayacağımız zaman kullandığımız, e, araçlar. Şimdi modülümüze geldik. Arkadaşlar, kod parçacığının ismi, yani kodun bir bölümünün ismi, hepsinin değil. Hani, e, kod birden çok kendi içinde bölüme ayrılabilir programınız diyeyim. Bir bölümünün ismi sub'dır. Şimdi pub, sub'ın başına private ya da public yazabilirsiniz. Hiçbir şey yazmazsanız public gibi otomatik onu V B A derler. Yani şimdi sub Mehmet dediğim zaman ben mesela içine bir şeyler yazayım. Message box hello world diyelim. Biliyorsunuz efsanedir bu. Yazılım dillerinin ilk sözcüğüdür her zaman. Başka bir modülün içerisinde bunu çağırırken call ne diyelim? Modül bir Mehmet diye çağırabiliriz. Peki ben bunu başına private koyarsam ne olur? Modül bir çıkmıyor bakın bile. Yani az evvel ben modül bir bulmuştum ya, bakın M A Y M O yazıyorum, direkt modül iki diyor. Çünkü modül birin içinde bir şey yok diyor. Halbuki var ama var olan şey private. Yani sadece bu modülün içinde kullanılan bir şey. Bunu ben public'e çevirdiğim zaman otomatik bakın modül birin içerisindeki Mehmet geri gelmiş olacak. Şimdi bizim sub'larımız bu şekildeydi. Hoş geldiniz Mehmet Bey diye içinde bir sub var. Peki ben bu public'i yazmasam da olur. Şimdi arkadaşlar, ee, bu bizim sub ile end sub arasında yazdığımız kodların koşup, yani çalışıp run edip, e, bize bir sonuç vermesi gerekir. Mesela buradakinde ne yapıyoruz? E, işte hoş geldiniz Mehmet Bey yazıyoruz. Ondan sonra da A bir hücresine range A bire ne yazdıralım? Zamanı yazdıralım, öyle değil mi?
Ne diyelim? Saat saat, dakika dakika, saniye saniye diyelim. Sonra da e, ne diyelim? Range A bir diyelim. E, entire column, hani genişletmesini istiyorum. Auto fit. Bakın F sekizde adım adım ilerliyorum. Hoş geldiniz dedi. Süreyi yazdı. Ondan sonra şöyle iki tarafından tam ortaladı. Yani tam o genişliğe getirdi. Çok güzel. Şimdi o zaman ben bu araya yazdığım şeyler kod çalıştığı zaman, biz çalıştır dediğimiz zaman otomatik olarak çalışıp bazı işlemler yapıyor. Peki yapmayanlar var mı? Var. Onları bir inceleyelim şimdi. Eğer bir kod satırının başına tek tırnak koyarsanız bu V B A dilinde şu demektir. Bakın otomatik yeşile döndü zaten. Diyorsunuz ki siz V B A'ye, bu bir yazı ama bir kod değil. Bu bir yorum. Yani benden sonra kodu okuyan kişiler kodu anlasın diye e, ben bunu yorum olarak oraya yazdım. Mesela ne diyelim? Şunu demeyelim de. Buraya diyelim ki A bir hücresine giriş zamanını yazar. Bakın ben bu arada zamanı derken I kullanmıyorum, i kullanıyorum. Dediğim gibi Türkçe karakter çok kullanmayın. Ee, yani bu bende alışkanlık, yazarken böyle yazıyorum. Bilerek yaptığım bir şey değil. Hani size de bu alışkanlığın olmasını öneririm. Şimdi benden sonra ben bu kodu gönderdim bir arkadaşıma ya da bir departmanımdaki arkadaşa. Şimdi şöyle düşünün. beş bin satır kod var. Adam bunu okuması büyük eziyet, büyük sıkıntı. Ne yapacağız? Kodlarımızda özellikle başka kişilerin anlaması gereken yerleri, yani kilit noktaları her zaman üstüne yorum yazarak yazmamız gerekiyor. Bu aslında bir adab-ı muaşeret yazılımcılığın. E, V B A'de bunu başına tek tırnak koyarak ya da şöyle rem kelimesini kullanarak yazabilirsiniz. Mesela rem diyelim. Diyelim ki A bir sütununun genişliğini ayarlar diyelim. Bakın rem kelimesi de otomatik olarak kendinden sonra gelen yazıyı e, ne yapıyor arkadaşlar? Bir yoruma çeviriyor. Şimdi bakın şuradaki kelimelerin üstünden geçmeyecek. Satırların üstünden geçmeyecek sarı şey. E, ok. Bakalım başlattık. Bakın buraya geldi. Çalıştırdı. Sonra otomatik kendini şunun üzerinden atlayarak bu aşağıya geldi. Şimdi şu arayı da atlayacak ve buraya gelecek. Bakın. Çalıştırdı, buraya geldi. Demek ki ben Editöre diyorum ki ee, aslında sen bu satırları görmezden gel diyorum. Burada bir önemli nokta da şu arkadaşlar. E, comment'le pre-pros, pre, ben de bunu söylerken biraz zorlanıyorum. E, yani kod öncesi çalışmayı e, engelleyecek bir işaret daha var. O da hash işareti. Bakın bize diyor ki lütfen diyor if else if bir şey koy. Çünkü ben bunu koyduğum zaman ben bu kodu koşturmayacağım. Kendi içimde derleyip bir sonuç çıkaracağım diyor. Bu bayağı ileri seviye bir konu. Şimdi ben size bir örnek daha açacağım. Bu az evvelki yaptığımız örnekte. Şimdi arkadaşlar bir de şu var. Bakın normalde kırmızı yazı V B A'de hata demek. Ama ben bunu derlediğim zaman hata mesajı vermiyor. Neden? Şunu diyor. Bakın buraya da not olarak düşmüşüm. Kırmızı yazılar hata değildir diyorum. Hata gibi gözükse de değil. Çünkü başına şu işareti koyduğumdan dolayı ben V B A'ye diyorum ki sen bu içeride yazılanları kod olarak koşturma. Ama kod çalışmaya başlamadan önce ilk önce burayı bir değerlendir. Buradan çıkan sonuca göre kodu çalıştır. Şimdi arkadaşlar bizim Excel'imiz biliyorsunuz altmış dört bit ve otuz iki bit. Biz dolayısıyla sistem otuz iki dosyalarını çağırırken altmış iki bitte ve otuz dört, altmış dört bitte ve otuz iki bitte, çok pardon yanlış söyledim az evvel, farklı farklı dosyaları çağırabiliyoruz Windows içinde, içerisinde. Ve eğer bu dosyalarda ben altmış dört bit bilgisi, otuz iki bit bilgisayarda altmış dört bitlik bir dosyayı çağıracağım zaman P T R safe kelimesini kullanmazsam bakın otomatik hataya dönüşüyor. Fakat bu hatanın önüne geçmek için, yani her bilgisayarda çalışmasını sağlamak için ben diyorum ki V B A'ye sen koda başlamadan önce şunu bir çalıştır. De ki altmış dört bit mi otuz iki bit mi, ona göre kendi arka planda işlemlerini yap ki hata vermesin diyorum arkadaşlar. Bu da e, preprocessor e, işareti de hashtag. E, bu da çalışmasını, kodun çalışmadan önce önüne geçmesini sağlıyor arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi size bir örnek yapmak istiyorum ve örnekte aslında şunu yapacağım. Ee, ben var olan dosyamın içerisine, şu anda kod yazdığım bu bir dosyasının içerisine Yeni bir sayfa ekleyeceğim. Sayfanın birinci hücresine A bire kullanıcı bilgisayarın ismini yazacağım. A ikiye de girdiği vakti yazacağım. Bunu şöyle kullanabilirsiniz. Yani bu çok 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 basit bir şey. Ama hani kullanım amacı neden böyle bir şey yapıyorsunuz derseniz, hani dosyaya biri açtığı zaman e, otomatik olarak böyle bir şey yapabilirsiniz. Ya da hani bunu message box olarak da gösterebilirsiniz. Ama şimdi ben dersin ilerleyen bölümlerinde de bunlardan bahsedeceğim ama kısa bir e, parça olarak size bunu göstermek istiyorum. Ne diyelim? Sub yeni sayfa ekleme. Şimdi bunu yapmadan önce biz Excel'de sayfayı eklerken ne yapıyorduk arkadaşlar? Şuraya tıklıyoruz. Yeni sayfa ekliyoruz. Ya da e, sağa tıkladığımızda burada insert dediğimizde e, bunlar hep sheet'in, hani şu worksheet, şu diğerleri de sheet'in e, alt sınıfları arkadaşlar. İşte yani e, kimsenin bilmediği şeyler aslında bunlar, ben de hiç kullanmıyorum neredeyse. E, böyle mesela aylık personel bütçesi diye e, of Microsoft'taki mühendisler bize hazırlamışlar ya da satış raporu taslakları. Bunlar taslaklarımız. Çok mühim değil. İnsanlara hani kod yazdıktan sonra bunu kendimizde daha güzel yapabiliriz. Ya da işte ne yapıyoruz? Excel'in bir hazırlık şeyini yapmışlar, sayfasını, onu görüyoruz falan. Çok önemli değil. Şu bizim için önemli ve şu diğerlerinin e, ait olduğu sheet class'ı bizim için önemli. Neyse, worksheet diyoruz. E, buradan eklediğimizde bakın ekliyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ben bunu Excel'de mouse'la yapabiliyorum. Peki gelelim bunu e, kod üzerinden yapmaya. Şimdi az evvel fark ettiyseniz sağ tıkladığımda insert dediğimde burada ne çıktı? Worksheet çıktı. Demek ki benim bir worksheet yazdığımda karşıma bir şey çıkması lazım. Şimdi worksheet çıkmadı, worksheets çıktı. Sebebi şu, ben şu anda diyorum ki worksheets class'ından bir şeyler yapacağım. Nokta koyduğum zaman bakın e, gerekli bazı bilgiler çıkıyor. Bunlar hep ileriki derslerimde göstereceğim şeyler. Burada sadece bir örnek yapmak amacıyla e, aslında göstermek istedim. Ne yapıyorum? Yeni dosya ekliyorum. Ve eklediğim yeni dosya değil, yeni sayfa ekliyorum ve eklediğim sayfanın ismini ne yapayım? Mehmet yapayım. Şimdi tabii ben bunu böyle göndermek istemiyorum. Ne yapacağım? Yorum yazacağım. Yeni sayfa ekleme ya da bunu da mesela yanına yazayım. Sayfanın ismini ne yapsın? Mehmet yapma diyelim. Ya da buraya R E M de yazabilirdik.
Tabi rem yazma bu tabi şey yazılıyor. Satır başına yazılıyor. Burada sadece tek tırnak kullanabiliyoruz. Şunu rem yapabilirdik. Şimdi arkadaşlar F sekizde ilerliyorum. Bakın comment'e atladım. Yeni bir sayfa ekledim. Sayfanın ismini de Mehmet yap dedim. Gördüğünüz üzere benim istediğim şeyleri tamamen benim dediğim gibi yapıyor. Burada neyi elde ediyoruz? Aslında ben, fark ettiniz mi? Excel'e öyle bir kontrolüm altına alıyorum ki istediğimi yaptırıyorum. Sayfa ekliyorum, sayfa siliyorum. Şimdi de şey yapayım. Yeni bir kod ekleyeyim. Diyeyim ki varsa Mehmet isminde sayfayı sil. Da varsa demeyelim, o farklı bir şey de. Mehmet isminde sayfayı sileceğiz. Worksheets Mehmet ismindekini sileceğiz. Burada silerken bize bir şey verecek, bildirim verecek. Onu da kapatmak için şöyle yapıyorum. Diyorum ki hani biz sayfa silerken şurada sağ tıklayıp sil dediğimde böyle bir hata hata diye uyarı veriyor ya. Bunu gösterme diye kapatıp açıyorum. Display alerts o hataları gösterme demek. Alarmlar yani. Yeni bir sayfa ekledim. Bakın sheet altı. Şimdi şu sheet Mehmet'i sileceğim. Sildim. Bakın ekranda hata vermedi. Sonra tekrardan bu eklediğimin ismini Mehmet yaptım. Peki ben şu satırları yoruma çevirsem ne olacaktı? Aslında kodum çalışacaktı ama güzel bir şey değil bu yani. Ekranda kullanıcının onaylayacağı bir şey. Ya da bir daha çalıştıralım mesela. Cancel diyelim. Hata verecek. Çünkü diyecek ki sen Mehmet'i silmedin. Onun için e, burada e, yorum yaptığım şeyleri tekrardan düzelttiğimde kapatıyorum. Bir daha çalıştırıyorum. Sayfa ekle. Mehmet'i sil. Bakın Mehmet şuradaydı. Silindi. Şimdi aktif sayfanın ismini de Mehmet yapacak. Aynen bu şekilde. O zaman neymiş arkadaşlar? Bizim kod yazarken mutlaka yorum yazıp e, kodumuzu sonrasında baktığımızda bir proje yaptınız. altı ay geçti. altı ay sonra baktığınızı hatırlamanız için koda mutlaka bir e, şey koymanız gerekiyor. E, yorum koymanız gerekiyor. E, önemli kısımlar en azından. Bu arada ben ilk dediğimi unuttum. İlk dediğimde neydi? Yeni bir sayfa ekleyip, şimdi şuradaki sayfaları bir silelim.
E, yeni bir sayfa ekleyip birinci hücresine ne yazacaktım? Range A bire bilgisayarın ismini yazacaktım. Range altına da ne yazacağım arkadaşlar? Şu anın bilgisini yazacağım. Şu an bilgisi de gün gün, ay ay, yıl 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 yıl. Hatta bunu ay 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 yapayım. İsmiyle yazalım. Dakika dakika, saniye, pardon, saat saat, dakika dakika, saniye saniye. Sonra da ups, eşittir koymuşuz. Sonra dedim ki range, yani ekrana sığmayacak. Çünkü adım adım ilerlediğimizde göreceksiniz. Entire column dot auto fit diyelim. Şimdi başlıyorum. F sekiz ile ilerliyorum. Bakın yeni bir sayfa ekledim. Buraya kullanıcı adını yazdım. İkinci satıra yazdım. Biraz böyle dışarı gözüktü. Dedim ki hayır, bu sütunun genişliği şu alttaki tarihe göre olsun. Genişlettim. Bir de ondan sonra hatta şey diyelim. Hoş geldiniz diyelim. Çalıştırdığımda bakın güzel bir hoş geldiniz arayüzü oldu. Evet arkadaşlar, kodumuzu yazdık. İstediğimiz şeyi yaptırdık. Şimdi gelelim e, bu kod yazdığımız dosyayı kaydetmeye. Kaydede bastığımda bana diyecek ki otomatik olarak e, dosyayı kaydediyorum diyecek. Şimdi ben default kaydetmeyi binary workbook dedim. Bunu nereden ayarlıyoruz? Bunu şuradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Seçenekler kısmından ee, şurada bir yerdeydi o galiba. Aynen. Diyor ki kaydederken şu formatta kaydet. Bu normalde Excel Workbook ama ben hep kod yazdığım için binary'e çevirdim. Şimdi e, sizde Excel Workbook olacak muhtemelen. Kaydedelim bir. Browse diyelim. Masaüstü diyelim. Şimdi kaydedeceğim. Normalde Excel Workbook olarak ne diyelim? Yeni kod dosyası diyelim. Kaydet dediğim zaman bana diyor ki şimdi e, Microsoft bizi şundan korumaya çalışıyor. Biz Excel'in içine her kodu yazabiliriz. Yani hatta şöyle şeyler bile yapabiliriz. Başkasının bilgisayarında çalıştığı zaman Outlook'taki maillerini bize gönderebilir. Onun için E, bu tarz dosyalar biraz risk oluşturur. Ve bana diyor ki e, sen bunu diyor ne olarak kaydetmek istiyorsun? Eğer normal Excel kitabı olarak kaydedersen ben bunun içindeki kodu kaldırırım diyor. Çünkü normal Excel kitabı biliyorsunuz. Hatta bir tane kaydedelim. Hani e, nasıl bir şey olduğunu göstermek istiyorum size. Bu değil de yeni bir tane dosya oluşturdum book beş diye kaydedelim. Masa üstüne Excel Workbook olarak kaydedelim. Ne diyelim? Yeni dosya diyelim. Şimdi arkadaşlar Windows E yapalım. Masa üstüne gelelim. Yeni dosya. Biz yeni dosyayı nereye kaydettik ya? Hatta bunu da mesela şeyden bulabiliriz. Active Workbook'un kaydedildiği yere bakalım. Documents'a kaydetmişiz. Gelelim Documents'a, belgelere. Mesela şöyle geldiğimiz zaman bakın yeni dosya kısmında gördüğünüz üzere arkadaşlar e, dosya normal dosya olarak gözüküyor. Bu diyor ki aslında simgesi, şöyle biraz daha büyüttüğümde bu aslında şunu diyor. Bu dosya kod içermeyen dosya. Dolayısıyla bir sıkıntı yaratmaz. Hatta bir tane daha oluşturup masa üstüne oluşturalım bu sefer bunu. Browse diyelim. Excel Workbook masaüstü yeni dosya diyelim. Zaten masa üstüne oluşturmuşuz bu arada arkadaşlar. Bir daha yapıyorum sizin için. Kaydet diyorum. Workbook'u masa üstüne kaydet diyorum. Yeni dosya olarak. Şimdi Windows E yapıp masa üstüne geldiğimde bakın otomatik olarak, hatta büyüteyim de şöyle görünümünü çok büyük simge yapayım. Bakın arkadaşlar, dosya normal Excel dosyası. Bu diyor ki aslında kullanıcıya bu dosya, çok pardon, mikrofonumda bir düzeltme yapıyorum. Bu dosya bizim için güvenli bir dosya, açabilirsin diyor. Peki ben bunu masa üstüne macro enabled olarak kaydedersem, yani içine makro olduğu gibi kaydedersem, o zaman tekrar büyütüyorum. Bakın yanına bir ünlem koydu. Yani Microsoft aslında şunu istiyor. İçinde kod olan e, dosyalarla ilgili bizi uyarıyor. Diyor ki bak bunu açma. Şimdi bunu ben kapatıyorum. Şunu da kapatayım arkadaşlar. Geldik bizim bu dosyamıza. Bu arada hazır yeri gelmişken ben de ayarlarımı düzelteyim.
Save diyelim. Binary Workbook kaydettiği yere de masaüstünün bilgisini getirmek istiyorum. Onu da nasıl bulacağız? Bilgisayarım C e, user da şöyle de yapabiliriz. E, environ user profile dediğim zaman bu benim kullanıcımı gösterir. Bunun yanına ben şunu da eklersem bu aslında benim masaüstümü verir arkadaşlar. Bunlar da küçük size böyle bilgiler olarak şey yapıyorum. Bakın. Demek ki neymiş? Şu benim masaüstümmüş. Bunu da hemen ayarlarından düzeltiyorum. Save, artık buraya kaydetsin. Otomatik olarak e, her on dakikada bir de kaydetmeye devam etsin. Şimdi mesela kaydet dediğim zaman bu otomatik olarak şey gelecek. Masa üstüne gelecek. Ben e, şöyle söyleyeyim. Kod e, olan dosyaları kaydetmek için üç tane dosya türümüz var. Hatta dört. Birincisi ve en çok kullanılanı macro enabled olanı. Yani içine makro e, kullanılabilir dosya. İkincisi binary workbook. İsmi ikili çalışma kitabıdır sizde. Bu e, benim en çok kullandığım. Neden? Hız olarak çok çok daha iyi ve boyut olarak çok çok daha küçük. Özellikle yüklü verilerde. Üçüncüsü eski legacy dediğimiz miras kalan doksan yedi iki bin üç X L S formatı uzantılı dosyası. Bu da e, kod şey yapabilir, e, içerebilir. Bir de Excel add-in'imiz var. Bu bizim zaten eklentimiz. Yazılım yapacağımız zaman çoğunlukla bunu kullanıyoruz. Diğerleri benim çoğu hiç kullanmadığım şeyler. Şu mesela en eski olanı. Bunun artık desteği kalmadı. Şöyle söyleyeyim. E, iki bin üçleri bırakın. Excel en son iki bin ondan da Microsoft desteğini çekmiş durumda. Yani, e, iki bin yedide iki bin onda bazı kodlar çalışmayabiliyor. Onun için ben iki bin on altı kullanıyorum. iki bin on altı olur, on dokuz olur, on üç olur, üç yüz altmış beş olur. Bunlar yeni versiyonlar. Bunları, e, kullanabiliriz. Kullanmamız daha iyi. Özellikle Excel iki bin yedi falan çok sıkıntılı. E, yani çoğu kod çalışmıyor. Özellikle server haberleşmelerinde falan. E, haberiniz olsun. Yükleyeceksiniz. Yenisini yüklemeniz avantajlı. Kaydedeceğimiz zaman ben bunu kaydedeyim. Binary olarak ne diyeyim? Yeni dosya. Bakın zaten ikisi çıkıyor ama ben yeni dosya X L S B olarak kaydettim. Şurada zaten kaydettikten sonra ismini de göreceksiniz. Artık yeni dosya X L S B formatında kaydetti. Şimdi bunu Bu dosyayı kapatıyorum arkadaşlar. Yeni bir dosya açayım da. Şu dosyayı müsaadenizle kapatıyorum. Geldik. Buraya şunu aldık. Şimdi şey yapacağım. Workbooks. Yani fark ettiyseniz eğer yazılımcı, yani güzel bir böyle yazılım e, geçmişiniz varsa ve klavyeyi iyi kullanıyorsanız mouse'a çok nadir gidiyoruz. Ben hatta hiç kullanmıyorum da hani size de göstermek amacıyla yapıyorum. Bakın hiç masa üstüne geçmedim bile. Dosyamı aç diyorum. Açtığında, yeni dosyamı açtığında otomatik olarak bizim şu ayarlarımız var. O ayarlardan dolayı bize soracak. Diyecek ki e, bu dosya makro içeriyor. Sizde öyle diyecek ilk açtığınızda. Ben bunu disable ettim çünkü kod çalıştırsın diye. Diyecek ki bu dosyada kod var. Nasıl aktif edebiliriz? Şimdi eğer kodlamayla uğraşıyorsanız sürekli bu tarz şeylerle uğraşmamak için geliyorsunuz buraya, dosya, seçenekler, güven merkezi, güven merkezi ayarları. Ben şu en sondakini kullanıyorum. Zaten yazıyor adamlar. Diyor ki yani bakın tehlikeli kod çalışabilir ama hani zaten kendi yazdığım kod. Trust Access to V B A Project Object Model. Bu da şey demek. Kodun iç kısmına erişebilir miyim? Erişsin. Tamam diyoruz. Böyle yaptığımızda bakın bu dosyayı ben kapatsam da tekrardan açsam da hiçbir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Size de bunu kullanmanızı öneririm. Şimdi devam edelim. Ee, Save as dediğimizde hani burada başka göstermek istediğim bir şey var mı? Ee, Excel'i tabii ki de text formatında ve C S V formatında da kaydedebilirsiniz. Hala Excel olarak kullanabilirsiniz bu şekilde. Hani e, bazen benim mesela öyle bir eğitimim olacak size ilerleyen dönemlerde bir program yazarken veri tabanı olarak text dosyalarını kullanabiliriz arkadaşlar. Burada bir önemli noktaya değinmek istiyorum. Şimdi siz bir dosyaya şey verdiğinizde, e, güvenli dediğinizde kod açtığında sonra bu dosyayı bir daha açtığınızda size sormayacak. Sadece dosyayı kopyalayıp yeniden yapıştırıp çalıştırmak istediğinizde içinde kod varsa tekrardan onu size soracaktır arkadaşlar. Çünkü kodla da dosyanın içindeki kodu değiştirebileceğimiz için açmadan da yapabiliyoruz bunu. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Ee, bence ayarlarımızdan bütün güvenlik ayarlarını kaldırıyoruz. Biz bir kere OK desek de o bize tekrardan soracağı için sıkıntı, en iyisi e, makro varsa da çalıştır demek. Arkadaşlar e, V B A dilinin dil bilgisini ve dosyaların kaydetme şeklini gösterdim size. Şimdi e, bu dersimiz burada bitiyor. Bir sonraki derste aslında değişkenleri de anlatmak istiyorum ama dersleri daha böyle e, kısa tutup onun yerine e, size böyle daha ara ara dersler, yani e, parça parça modül modül dersler oluşturmak istiyorum. Şimdi bir sonraki dersimizde değişkenleri anlatacağım size.